Yeni 4 denizaltı gemimiz için bildirdiğimiz isimler şunlardır: Saldıray, Batıray, Atılay, Yıldıray. Bunların manalarını izaha bile hacet olmadığı kanaatindeyim. Manaları Türkçe olan bu kelimelerin kendisindedir. Mustafa Kemal Atatürk. Genç Cumhuriyet hızla güçlenmeye devam ediyordu. Mustafa Kemal Atatürk sürekli devrimleriyle Türkiye Cumhuriyeti'ni dünya gücü yapma kararındaydı. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nın yakında başlayacağını öngörmüştü. Zira Atatürk'ün bedenen aramızdan ayrılışından kısa bir süre sonra İkinci Dünya Savaşı çok şiddetli bir şekilde başlamıştı. Atatürk ordunun güçlü olması halinde ülkenin de güçlü olacağını biliyordu. Bu yüzden sürekli Trakya, İzmir ve ülkenin birçok yerinde yapılan manevralara katılıyor, askerin kabiliyeti ve gelişimi hakkında bilgiler alıyordu. Atatürk, Cumhuriyet'in ilanı sonrası vatanın her yerini gezmeye başlamıştır. Özellikle Karadeniz seyahatleri sırasında gemi kullanmaya özen göstermiş, donanmamızın güçlü olmasını sürekli askerlere ifade etmiştir. Bu konuda özellikle donanmasız Anadolu olmaz. Donanmadan yana kuvvetli olmak Türkiye'nin savunması için şarttır. Donanmamız izlediğimiz politikanın da kuvvetli desteği olacaktır sözlerini gittiği her yerde ifade etmiştir. Karadeniz seyahatinde Hamidiye kruvazörünü kullanmıştır. Hamidiye ile seyahatinden 2 ay sonra Atatürk'ün direktifleriyle Bahriye Vekaleti, Deniz Bakanlığı 30 Aralık 1924'te kurulmuştur. Fakat Bahriye Vekaleti sürekli yurt dışından donanmayı oluşturmak istemiştir. Atatürk bunun üzerine dış pazarlardan satın alınan gemiler ile donanma yapılamadığını siz de biliyorsunuz. Donanma sadece kıyı koruyacak bir kuvvet değil. Bundan daha önemli olarak deniz yollarının güvenliğini sağlayacak bir kuvvettir. Anadolu'da yaşadıkça bu bakımdan ihtiyacımız daha büyüktür. Evvela çekirdek bir donanma yapmakla yetinip deniz sanayi ve ticaretimizi geliştirmeliyiz. Bundan sonra memleket sanayisinden fışkıracak donanmayı yapmak da kolay olacak. İlk 5 senede kendimizi toparlayıp devrimleri yaparız. İkinci 5 senede dünyaya kendimizi tanıtırız. Üçüncü 5 senede İngiliz kralına yurdumuzu ziyaret ettiririz sözleriyle donanmanın gücünü kısaca özetlemiştir. Buna benzer birçok olay sonucu Türk denizciliği gelişmeye başlamış, özellikle Bahriye Vekaleti'nin genelkurmaya bağlanmış, ardından bağımsız bir komutanlık haline getirerek gelişmeleri takip etmiştir. Lozan Antlaşması ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile güvene alınan Türk denizciliği gelişmeye başladı.
Önce Gölcük'te daha önce Almanlar tarafından inşa edilen tersane genişletilerek üretim kapasitelerine getirilmiş, 1935 yılında ilk ticari gemiyi öz kaynaklar ile üreterek faaliyete sokmuştur. Ardından İstanbul, İzmir ve Alanya'da yer alan tersaneler millileştirilerek yine Gölcük'te olduğu gibi kapasitesi artırılmış ve gemi üretimlerine başlamıştır. Atatürk 1937 yılında Türk Deniz Kuvvetleri için ikisi Almanya'da, ikisi de İstanbul Taşkızak Tersanesi'nde inşa edilecek olan 4 denizaltı için anlaşmanın yapılması sonrası isim konusunda dönemin Başbakanı Celal Bayar'a bir not ile yeni 4 denizaltı gemimiz için bulduğumuz isimler şunlardır: Saldıray, Batıray, Atılay, Yıldıray. Bunların manalarını izaha bile hacet olmadığı kanaatindeyim. Manaları som Türkçe olan bu kelimelerin kendisindedir, bildirdi. Yani saldıran, batıran, atılan, yıldıran bu sözlerden Atatürk'ün vatanını savunması söz konusu olduğunda ne kadar sert ve gerçekçi olduğu bir kez daha anlaşılmaktadır. Atatürk'ün isimlerini bizzat koyduğu bu denizaltılarımıza kısaca göz atalım. Almanya Kiel'deki Germania Werft tersanesinde inşa edilmiştir. 10 Şubat 1937 tarihinde inşası başlamış, 23 Temmuz 1938 yılında büyük bir törenle suya indirilmiştir. 5 Haziran 1939 yılında Türk donanmasına katılarak göreve başlamıştır. 934 ton su üstü ve 1210 ton su altı tonajındadır. İkinci Dünya Savaşı sürecinden dolayı istenilen tarihte teslim alınamamıştır. Yeterli Alman mürettebatın olmamasından dolayı bir noktaya kadar Nazi bayrağı ile seyretmiş, Türk personelin gemiyi teslim alması ile Türk bayrağı çekilerek donanmamıza katılmıştır. 1958 yılına kadar hizmetine devam etmiştir. Batıray, Almanya Kiel'deki Germania Werft tersanesinde inşa edildi. 10 Şubat 1937 tarihinde kızağa konmuş, 28 Eylül 1938'de denize indirilmiştir. 1044 ton su üstü ve 1357 ton su altı tonajında. Almanya'da inşa edilen Batıray, İkinci Dünya Savaşı nedeniyle Türkiye'ye teslim edilememiş, Almanya tarafından el konmuş, 20 Eylül 1939'da Alman donanmasında göreve başlayarak İkinci Dünya Savaşı'na katılmıştır. Savaşın başlarında Orta ve Güney Atlantik'te hizmet vermiş, 14 Mart 1942'den itibaren Kuzey Atlantik'te ikmal gemisi olarak görev almıştır. 24 Nisan 1942'de Kiel'e dönmüş, 1 Mayıs 1944'ten itibaren de denizaltılara karşı savunma okulunda eğitim verme amacıyla tecrübe denizaltısı olarak kullanılmıştır.
Kiel Tersanesi önlerinde 3 Mayıs 1945'te kendini batırmıştır. Yıldıray 29 Ağustos 1939 yılında Haliç'te denize indirilmiştir. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nın şiddetini arttırmasıyla Alman mühendisler Türkiye'den ayrılmış ve iki dizel motorun gelmemesiyle inşası tamamlanamamıştır. Yıldıray 1940 yılında Gölcük Tersanesi'ne getirilmiş ve 1944 yılında hizmete girmiştir. Yıldıray bu süreçten sonra yapımı hiçbir yabancı uzman olmadan tamamıyla, bakın buna dikkat edin, tamamıyla Türk mühendis ve işçileri tarafından yapılan ilk denizaltı gemisidir. 1958 yılına kadar hizmetine devam etmiştir. Atılay 1939 yılında Taşkızak Tersanesi'nde inşa edilmiş, 80 metre boyunda ve 52 mürettebat kapasiteliydi. 934 ton su üstü ve 1210 ton su altı tonajındaydı. Atılay faciası. 14 Temmuz 1942 yılında İkinci Dünya Savaşı'nın şiddeti artmış, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre hala kontrol elimizde olan boğazların savaşa dahil olmaması için elinden geleni yapan Türkiye Cumhuriyeti, boğazlardan izinsiz geçişi önlemek için manyetik alan kabloları yerleştirdi. Bu sistemin çalışıp çalışmadığının kontrolü Atılay'a verildi. Atılay'ın görevi Çanakkale Boğazı'nın önünde geniş bir kavis çizerek ardından manyetik hattın üzerinden geçerek Morto koyunda su yüzüne çıkacaktı. Atılay 6 subay, 17 astsubay ve 16 erden oluşan 39 kişilik mürettebatıyla saat 2.30'da dalışa geçti. Bu görevde Atılay denizaltısını Kartal Emniyet Botu takip ediyordu. Ama kötü hava şartları yüzünden Seddülbahir açıklarında emniyet botu Atılay'ı gözden kaybetti. Aynı gün saat akşam 8.30 civarında emniyet botu tarafından Atılay'ın battı şamandırası bulundu. Şamandıradaki telefon işliyor ancak gemi personelinden cevap gelmiyordu. İhbar İstasyonu Komutanı Fatih Karayel telefonla irtibat kuramamıştı ve bir daha Atılay'dan cevap alınamadı. Atılay'ın batma sebebi yıllarca birçok senaryo ile anıldı. 1992 yılında Rahmi Koç Müzecilik ve Kültür Vakfı'nın desteğiyle ve araştırmacı Selçuk Kolay'ın öncülüğünde 3 aylık bir çalışma ile batık karadan 6 kilometre mesafede 68 metre derinlikte bulunarak incelendi. Atılay'ı batıran 1. Dünya Savaşı'ndan kalan bir mayındı. Gövdesinde 180 santimetre büyüklüğünde 40 santimetre eninde bir delik açılmış ve batmıştı. 39 mürettebatın tamamı hayatını kaybetti. Ruhları şad olsun. Dostlar, bu vatan kolay kurtarılmadı. Bu vatan kolay elde edilmedi. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.